Evet arkadaşlar, yeni bir videoda beraberiz. 6 Nisan 2021 çiftçimiz dolama yapıyor. Gördüğünüz gibi uzayan dalları doluyor. Biz de kavunlardaki gelişime bakacağız.
Çıtıreks. Çıtıreks kavun.
Gördüğünüz gibi evet, kavunlar baya
Çıtıreks kavun da genel dayı. Çıtıreks kavun.
baya baya büyümüşler.
Çıtıreks olarak deri.
Evet, gördüğünüz gibi maşallah gidişat güzel.
Çıtıreks kavun. Çıtırek kavun olarak dayı.
Fiyatı tutturabileceğiz mi Zeki abi?
Normalde tutabilir.
Fiyatın tutup tutmayacağına bakacağız. Eğer zamanında kesilip verilirse 20 liradan verir miyiz? 15-20 arası gider.
10 lira, 8-10 lira.
Evet, Zeki abi 10 liraya razı gibi. Demek ki zamanında veremeyeceğiz. O biraz geç kalacak gibi. Evet, gelişimi paylaşmaya size devam edeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi göstereyim size. Mesela şuradan alttan iki tane bırakmışlar. Daha sonra da üstten iki tane bırakılacak. Yani 4 tane meyve alınacak. Evet, görüşmek üzere. Yumurtanın 4-5 misli olmuşlar. Gördüğünüz gibi.
Şuraya çık bak. Şuraya, şuraya.
Ha, buralarda da var. Tabii gözüküyorlar. Gözüküyorlar. Görmüyor musun? Bak, bayağı olmuşlar. Evet, maşallah. Kavunlarımız iyice büyümeye başlıyor. Evet.
Bir ay sonra hasat zamanı.
Bir ay sonra hasat zamanı. Evet.